Evet, stüdyomuzda dizilerin yıldızı,
Evet.
<chuckles>
çok değerli oyuncu Özge Özder var. Özge, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne güzel geldin.
Çok teşekkür ederim.
Yine bütün tazeliğiyle geldi.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet.
<chuckles> Size de hayırlı olsun tekrar.
Evet. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi Özge'ye de onu diyor, siz bu haberleri izlerken oyunculukla ilgili haberleri senin olduğun bölüme ayırdık
Evet.
Hadi bakalım.
Özge dedi. <laughs> Evet, bak Özgeciğim, fikrini merak ediyoruz. Örneğin bir Halil Ergün, çok değerli oyuncu, bir
Hı hı.
Evet.
açıklaması var ve şöyle bir şey söylemiş. Sinemacıların, bu işlerle uğraşanların kazandıkları parayı evlere, arabalara yatıracakları yere işlerine yatırsalar her şey çok daha güzel olur. Ama dönem de öyle bir dönem ki. <laughs> Ne diyorsun?
Biraz riskli buldum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Önce bir izleyelim, sonra sana soralım. Riskli buluyorum dedin.
Evet.
Biraz da haklısın yani.
Bu devirde, bu süreçte.
Ama ben yani yatırımla alakalı gerçekten birçok şeyi riskli buluyorum.
Hı.
Yani şimdi mesela benim tekstille ilgili bir hayalim vardı ve çok da ucuna gelmiştim ve pandemi bir patladı.
Aa.
Biliyorsunuz bütün AVM'ler, dükkanlar hiçbir yere gidemez olduk.
Evet, evet.
Yani neredeyse kirasını verip başlayacağım bir şeyi.
Hı.
Dedim ki iyi ki yapmamışım. Yani çok düşünülmesi gereken bir konu.
Eğer girseydin o işe belki elindeki avucundaki de gidecekti.
Evet, belki sıkıntı olacaktı.
Batmıştım şu anda tabii ki.
Ay.
Zaten batmıştım.
Peki normal şartlarda neye yatırım yaparsın? Yani senin gönlünü fetheden yatırım nedir?
Ya aslında ben Halil abiyi şu anlamda aslında anlayabiliyorum. Benim de mesela mesleğimle ilgili hayallerim var.
Hı.
Yani tiyatroya yatırım yapmayı isterim mesela.
Hı.
Atıyorum. Ama bunun için hakikaten belirli bir seviyenin üstünde bir birikimin olması lazım.
Tabii, yoksa gidecek. Bir şeyleri satmak zorunda kalacaksın.
Tabii şimdi bütün elinde var olanı aktardığın zaman tek bir yere bu şey bir şey yani bu riskli bir şey. Ben bölmekten yanayım her zaman için.
Tabii.
Ha, tek bir noktadan değil.
Evet.
Çünkü peki oyunculukla alakalı böyle para kazanmak, oradan yatırım yapmak için nasıl bir zaman süreci gerekiyor? Mesela oyunculuktan çok para kazanılıyor mu?
Tabii ki kazanılıyor.
Tabii dizi yıldızıysan.
Ama oyuncusuna göre
Evet,
Tabii,
değişiyor,
tabii ki, tabii ki.
tabii.
değil mi?
Yani tabii ki kaşelerde aralarda dağlar kadar fark olabiliyor.
Başrol karar.
Ama elbette ki yani normal bir sadece tiyatrodan para kazanan bir oyuncuyla dizi oyunculuğu yapan insan arasında çok büyük farklar var.
Değil mi? Evet.
Peki Özge, şöyle yapıyor musun?
Doğru.
Şimdi bir diziye evet derken, ki oynadığım bir dizi var, ondan da bahsedeceğiz.
Hı hı.
Başladın sete diyelim ki, bir oyuncu senden çok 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 daha fazla alıyor. Bu sende bir kırgınlık ya da performansını...
Ben bilmiyorum ki öyle bir şeyi.
Ha?
Hiç öyle şeylerin peşine düşmem ben.
Hı.
Ben bilmiyorum.
Evet.
Bilmemeyi tercih.
Ya beni her zaman kendim ilgilendirir.
Evet.
<chuckles> Ben bilmiyorum yani öyle bir şeyi.
Evet. Peki sette böyle hiç konuşulmaz mı öyle şeyler?
O ne alıyor, bu ne alıyor, o falan. Hiç ya konuşulmaz şimdi bir yerden duyabilirsin ama bu da şöyle bir yani her piyasada olduğu gibi insan kendi kıymetini kendi belirliyor.
Tabii.
Bu da aynı şekilde senin kaşenle de alakalı bir durum.
Tabii.
Sen şimdi o kaşeye okeysen Diğeri başka bir şey isteyip de aldıysa orada ben niye falan <laughs> demenin de çok manası varmış gibi gelmiyor bana.
Evet. Evet. Evet.
O karşılaştırma zaten onun içine girdiğinde kendini mutsuz edersin değil mi Müge?
Kendini mutsuz edersin ama elini...
Yani o niye? Peki
Çünkü bazen de şöyle bir şey oluyor. Mesela sen ekranda uzun süre yoksun.
Evet.
Ya da bir B kişisi ekranda uzun süre yok. Sen diyorsun ki ben yani bu emeğe ve bundan önce de şu işlerden çıktım. Gerçekten bunu oynayamam diyorsun. Ama bir başkası için o çok büyük bir fırsat oluyor ve çok daha makul bir şeye ben yeter ki başlayayım tekrar diyerek o girebiliyor.
Hı. Tabii. Tabii.
Yani herkesin koşulları
Tabii.
farklı olabiliyor, değişken
Şartları
farklı, bakış
olabiliyor.
farklı.
açısı senin için çok yorucu bir şey olacak bir şey, öteki için çok büyük fırsat oluyor ya da senin için çok küçük diye görünen bir rol bir başkası için parlama anı oluyor. Yani herkes kendi hikayesinde başrol.
Tabii ki. Tabii, kesin,
Kesinlikle.
<laughs>
kesin.
Şimdi mesela 73 yaşındaki oyuncumuz Tamer Levent tam da bu konuyla alakalı demiş ki iş bulan sert gibi gelse de cümlenin aslında karşılığı evet, evet,
Başlık olarak atınca her zaman öyle oluyor.
Evet.
mücadeleyi bırakmayın diyor.
Ama mücadele ibaret değil.
Evet, aslında kimse tek cümleden ibaret değil ya.
Aynen.
Ama Özge mücadele derken o da o kadar şimdi bir menajerlik sistemi var, bir
Hı hı.
Var, evet.
yapımcılara kendini kabul ettirmen var, bir yıllarca aynı rolü oynuyorsun, seni o kalıptan çıkaramayan bir grup var, bir Cihangir tayfası var.
Hı hı hı.
Var da var yani, değil mi? Mücadele de kolay değil onların işinde.
Evet ama işte o yüzden Tamer Hoca da şey diyor, mücadeleyi bırakmayacaksın.
Tamam, mücadeleyi...
Hiçbir şey seni aşağı çekmeyecek diyor. Menajer mi olmadı, diğeri sana gıcık mı oldu? Devam diyor.
Nedir senin örneğin karşına çıkan zorluklar? Kendi adına söylersen.
Ya aslında ben gerçekten çok pürüzsüz devam ettim.
Evet.
Yani hani ama şöyle bir şey, bence Tamer Hoca'nın söylemeye çalıştığı şey, şimdi oyunculuğu biz hep yani bu masalara geldiğimiz zaman dizi sektöründen ibaret zannediyoruz.
Değil aslında tabii.
Yani değil ki o kadar bir sürü kendini vitrine alabileceğin sahne var ki yani artık şu anda gerçekten herhalde her semtte herkes kendi semtine yakın bir özel tiyatro sayabilir.
Hı. Doğru söylüyorsun.
Evet, evet, çok var.
Yani
Herkes oyuncu.
Çok var.
<laughs> Doğru.
anlatabiliyor muyum? Yani bir noktada şimdi bizde şu var, hakikaten bu işi konservatuvara siz girerken derler ki yani yeteneksizsen ne olur ısrar etme. Çünkü yani hayatını boşa harcama, yani bu sonradan aşılanabilecek bir şey değil.
Hı.
Burada çok ısrarcı olmamak gerekir derler. Sistem seni çünkü eliyor bir süre sonra, senden daha yetenekli bir insan ve bir sürü insan hemen öne.
İlla da yetenek gerekiyor mu? Star ışığın varsa ve çok yetenekli değilsen reklamdan reklama, fuardan fuara.
<clears throat> Ama işte o dediğin başka bir sektör. Yani şimdi oyunculukla popüler olmak, meşhur olmak, ünlü olmak arasında çok büyük bir fark var.
Evet. Tabii.
Oyunculuk yarışında bir şeyden bahsediyor bence
Tabii. Tabii.
Tamer Hoca.
kendisi, Tamer Hoca tam olarak.
Tabii.
O yüzden de hani bence kendini göstermenin, bir sahneye çıkabilirsin, bir küçük tiyatroda yer alabilirsin. Ben de tiyatro oyuncusuyken gel bakalım sen denilen ve kamera karşısına atılan bir insanım.
Hı. Bu işe var. Hı.
Yani bence ondan bahsediyor. Yani mücadeleyi bırakmamak.
Evet.
Madem ki oyuncusun, o zaman küsmeyeceksin. İşte ne bileyim ben eline içeceğini, çayını, sigaranı tüttürüp alıp şey yapmayacaksın, dertlenmeyeceksin diyor yani.
Hı. Kafede bunalıma girmeyeceksin, dertlenmeyeceksin.
Dertlenmeyeceksin, içine kapanmayacaksın.
Aynen öyle, mücadeleye devam edeceksin diyor.
Evet.
Bence güzel açıklamalar yapmış.
Evet, şimdi Tamer Levent'in söylediklerinin, senin de eklediklerinin dışında oyunculuk ve dizi yıldızı öyle bir noktaya gidiyor ki sen bir dizi yıldızıysan alanın dışında da yerlere davet alıyorsun, dünyaca ünlü markaların yüzü oluyorsun ya da dünyaca ünlü moda fuarlarına katılıyorsun.
Tabii. Tabii. Hı hı.
İşin bir parçası çünkü artık.
Yani tabii sadece artık dizi, tiyatro, sinema değil, oyunculuk performansı değil, biz başka isimleri başka sebeplerden dolayı da konuşuyor, tartışıyor ve TT yapıyoruz.
Evet, yapıyoruz.
Evet. O dediklerimiz star zaten.
Gelsin, evet.
Evet.
Şimdi bir iki kare gelecek. Dün biz onları örneğin oyunculuklarıyla değil tarzlarıyla konuştuk.
Konuştuk, evet.
Yeri geliyor oyunculuklarıyla da konuşuyoruz.
Ama nasıl konuşmayalım, değil mi?
Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel. Geliyor mu arkadaşlar? Görüntü. Evet.
Evet.
Şimdi Serenay Sarıkaya dünyaca ünlü bir Fransız markasının Seul'deki tanıtımına katıldı Özgeciğim.
Hı hı. Evet.
Bundan 2 hafta önce Hande Erçel de Paris Moda Haftası'na özel davetli olarak katılmıştı. Yani oyunculuk dışında böyle bir sektör de var artık.
Tabii ki, tabii ki ne kadar güzel bu arada yani bizlerin de oralarda davet alıyor, yer buluyor olmamız yani.
Evet.
Sonuçta değil mi? O dünya markaları seni seçmiş ve davet etmiş.
Tabii ki de, tabii ki de.
Müthiş bir şey.
Evet.
Peki sence oradaki kriter ne?
Hı hı, hı hı. Bunu gerçekten bilmiyorum. Yani bu global bir şey çünkü.
Hı hı.
Tabii.
Ve o globalle olan iletişimin kuvvetiyle alakalı mutlaka aynı zamanda tabii ki bizim artık starlarımız, oyuncularımız gerçekten yurt dışında Türk dizilerinin başarısı sayesinde çok büyük kabul görüyorlar.
Tabii.
Yani buna da bence saygı duymak lazım.
Hı.
Çünkü bazen böyle şey görüyorum, yani yapılan yorumlar ya da konuşulan şeyler hep hırpalamak üzerine oluyor.
Tabii. Tabii.
Neden yani yurt dışında herhangi bir platformda oyuncu olması fark etmez olan bir Türk'ü hırpalıyoruz ki?
Hı. Tabii.
Yani bunlar önemli şeyler, dünyaya açılmamız anlamında önemli.
Doğru söylüyorsun. En çok burada şu iki karede hırpalanan Hande Erçel oluyor.
Öyle mi?
Evet, çünkü oyunculuğu tartışılıyor, yeterli değil deniliyor falan.
Neden? <chuckles>
Evet.
Sonunda geçenlerde tanırsın, Faruk Turgut bir açıklama yaptı.
Evet. Hı hı.
Aynı senin dediğin gibi dedi ki niye hırpalıyorsunuz dedi.
Hı hı, hı hı.
Ben bir yapımcı olarak yurt dışına bir Türk dizisi satarken Hande Erçel'in adının geçtiği diziyi daha kolay satıyor ve bu ülkeye para
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Müthiş bir şey.
getiriyorsam o zaman kızı hırpalamayın dedi. Hani oyunculuk performansını belki
Evet, evet.
Tabii ki değerlendirilir.
tartışabilirsin ama şimdi siz oyuncuların şöyle bir şansı var. Artık Türk dizileri Orta Doğu'ya açıldığı için Orta Doğu'ya uzanmak isteyen dünya ünlü markalar da sizleri yüz olarak kullanıyor.
Hı hı. Tabii ki de. Yani şimdi
Reklamı da beraberinde getiriyor.
bir de şu da var. Sonuçta o star sayesinde sen de birçok ülke, yani atıyorum A kişisi B kişisi, 100 ülke bir anda o ismi duyduğu anda senin dizini satın aldığında oradaki bütün oyuncu kadrosu da o şekilde dünya üzerinde vitrine çıkmış oluyor.
Tabii. Meşhur oluyor. Tabii.
Yani sen bir anda yurt dışına adım attığında imza veren, fotoğraf çektiren bir insan haline
Tanınıyorsun ya.
Müthiş bir şey bu.
geliyorsun.
Aa, hiç başına geldi mi öyle?
Yani insanların hırpalamak yerine geliyor tabii ki, yani o kadar ben yurt dışı satışı çok dizilerde yer aldım ki yani gelmez mi?
Ne güzel ya. Ne şans.
Ama tabii ki burada da ya bilmiyorum, bu kıskançlık ya da bilmiyorum nedir yani bunun sebebi.
Kıskançlık aslında. Tam karşılığı bence kıskançlık.
Burada bir takımı, yani takım kaptanı eğer sırtlayacak olan oyunculuk ya da vesaire bakımından demiyorum, yani böyle bir piyasa pazarına seni sırtlayıp götürecek olan bütün takımı biri varsa ona destek vermek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Biraz öyle. Tabii. Tabii o yoldan kapı açılıyor çünkü.
Evet, evet.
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 Yani bir kişiyle aslında bir kişi sanki ön plandaymış gibi görünse de Hande Erçel için söylüyorum. Arkada bir ekip var, oynadığı dizilerde teknik ekip, diğer oyuncu, değerli oyuncular ama az önce söylediğin gibi
Tabii ki.
Birilerinin kapıyı aralaması ve açması gerekiyor işte.
gerekiyor, gerekiyor.
Kilit bugün Hande Erçel olur, yarın bir başkası olur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Müge, ya da şöyle ortaya söyleyeyim.
Hı hı.
O eleştirenler çok acımasız eleştirenler. Genellikle belki de orada olamayanlar, oraya gidemeyenler içten içe orada hasetlik yapıyorlar. Ama oturup masada şu da konuşulur Tamer Hoca'nın dediği gibi. Mesela Hande Erçel'in niye bu dünya markaları Hande Erçel'le çalışıyor kısmının oyunculuk ayağını değerlendirmezsin. Dersin ki iyi bir yüz, iyi bir marka yüzü olabilecek özelliklere sahip. Ama bu tarafta da oyunculuğu eleştirilebilir yani. O ayrı bir şey.
Tabii ki.
Ama orada Hande'yi pert etmek biraz acımasızca geliyor bana eleştirenler için diyorum.
Yani ben şöyle söyleyeyim, zaten aklı başında olan insanın genelde daha sahnemi iyi çektim mi, yeterince iyi oynadım mı derdiyle yatağa yatıyor olması lazım.
Ay çok doğru. Kendi derdinle uğraş derler. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Yani onlarla bir alakan olmayıp da sadece vitrinde ben niye en önde değilim diye bir hayat yaşıyorsan zaten o başka bir <laughs> o başka bir yaşam biçimi yani.
Öyle bir başka bir noktaya
Evet.
Orada da zaten hiçbir alanda mutlu olma şansı olan bir insan olmazsın günün sonunda.
kendini yiyip bitirirsin.
Hep senden çünkü daha iyisi
Evet.
Daha güzeli,
Hazmetmek.
olacak.
daha genci geliyor.
Buraya çıkarsın, bu sefer başka bir dünya starını kıskanmaya devam edersin.
Evet.
O senin kişilik probleminle alakalı bir.
Evet, seni eğlenceli bir konuya daha götürelim.
<laughs>
Bugüne kadar işte oyuncu güzel kadınların ağzı öyle mi, burnu böyle mi, silikon mu, yok öyle mi böyle mi tartışırken artık kadınları tartışmıyoruz Özgeciğim.
Evet.
Erkekleri tartışıyoruz.
Aa, <laughs> geldik mi oraya?
Oje sürenler var, işte botoks yaptıranlar, dolgu
Evet, geldik oraya.
Eyvah.
yapanlar, etek giymeyi tercih edenler falan.
Oje sürenler.
Şimdi böyle bir tartışma kümelendi ve halkaya bakın kimler eklendi. İzleyelim.